Merhaba, bugün hepimizin e, az ya da çok deneyimlediği bir konuya, topluluk önünde konuşma meselesine, yani glossofobiye yakından bakıyoruz.
Merhaba. Evet, oldukça yaygın bir durum aslında.
Elimizdeki kaynaklar da bu endişeyi, hani o sahne korkusunu yenmek ve daha etkili konuşabilmek için bayağı yol gösteriyor. İşte bir sunum yaparken, toplantıda söz alınca, hatta bazen kalabalık bir sohbette bile dilimiz tutulabiliyor, değil mi?
Hem de nasıl? İnsanın eli ayağına dolaşıyor sanki.
Gelin bu kaynaklar sizin için neler söylüyor, hangi stratejileri öne çıkarıyor bir bakalım. Amacımız bu bilgileri süzüp e, size pratik anahtarlar sunmak.
Bence de. Ve ilk adım hep söylendiği gibi bu korkunun kaynağını biraz deşmek. Yani neden bazı durumlar bizi bu kadar e, tedirgin ediyor? Onu anlamak lazım.
Kaynaklar da tam oraya parmak basıyor zaten. Birkaç yaygın sebep sayılıyor. Mesela geçmişteki kötü bir deneyim. Hani unutulamayan o an.
Evet, o çok etkili olabiliyor ya da mükemmelliyetçilik tuzağı. Her şey dört dörtlük olmalı baskısı.
Aynen. Veya dinleyiciler ne der? Ya beğenmezlerse, ya eleştirirlerse korkusu. Reddedilme endişesi yani.
Bir de şey var, kontrolü kaybetme hissi. Ya dilim sürçerse, ya konuyu unutursam?
Ve tabii kaynakların özellikle altını çizdiği bir nokta, o fiziksel belirtiler. Kalp çarpıntısı, terleme, titreme, bunlara aşırı odaklanınca işler daha da sarpa sarıyor.
Kesinlikle. İşte bu tetikleyicileri fark etmek. Yani benim korkum şundan kaynaklanıyor galiba diyebilmek çözüm için ilk adım.
Çok doğru. Çünkü o zaman o soyut korku dediğimiz şey biraz daha somutlaşıyor, değil mi?
Aynen öyle. Elle tutulur hale geliyor. Üzerinde çalışılabilecek belirli düşünceler, belirli alışkanlıklar olduğu ortaya çıkıyor. Düşmanını tanımak gibi bir şey bu.
Peki, düşmanı tanıdık diyelim. Kaynakların ikinci olarak ısrarla vurguladığı şey ne? Sanırım tahmin etmesi zor değil. Hazırlık.
Evet, hazırlık. Ama burada şeyden bahsetmiyoruz, hani metni kelimesi kelimesine ezberlemek değil kastımız.
Değil tabii ki. Etkili hazırlık nasıl olmalı peki?
Şöyle, birincisi konuya hakim olmak, bu cepte. Ama kaynaklar diyor ki, en az onun kadar önemli olan şey dinleyiciyi tanımak. Onların beklentisi ne, ilgileri ne yönde, neye ihtiyaçları var, bunu bilmek mesajı hedefe ulaştırıyor.
Anladım. Yani kime konuştuğunu bilmek, bir de ana hatlar çıkarmak ama doğaçlamaya yer bırakmak, öyle mi?
Tam olarak bir iskelet oluşturmak gibi ve tabii prova. Yüksek sesle prova yapmak çok kritik. Belki zaman tutarak, ayna karşısında ya da bir arkadaşa.
Evet, o prova kısmı önemli.
Görseller varsa da hani sunumu desteklesin ama boğulmasın. Basit ve net olmalı diyor kaynaklar.
Kesinlikle. İşte tüm bu hazırlık süreci size sadece ne söyleyeceğinizi öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda bir kontrol hissi de veriyor. Hani başta demiştik ya, korkunun bir nedeni kontrolü kaybetme hissi diye.
Evet.
İşte hazırlık tam da o hisle mücadele etmenin en iyi yollarından biri. Ben hazırım hissini pekiştiriyor.
Çok mantıklı. Hazırlık tamam. Ama sıra geldi konuşma anına. Çıktık sahneye veya mikrofonu aldık, kalp yine güp güp. O an için ne gibi can simitleri var?
Orada da birkaç etkili teknik devreye giriyor. Mesela nefes. Ama doğru nefes.
Nasıl yani?
Derin, yavaş, diyafram nefesi. Başlamadan hemen önce ve konuşma sırasında ihtiyaç duydukça. Bu sinir sistemini sakinleştirmede birebir.
Hmm, anladım. Başka?
Kendine olumlu telkin. O iç ses var ya, onu yerine etmek. Yapabilirim, hazırlandım, bu konuyu biliyorum gibi basit ama güçlü mesajlar vermek kendine.
Kaynaklarda şey de vardı, odaklanma konusu. Tüm salona değil de birkaç güler yüzlü kişiye bakmak ya da sadece ana mesajına odaklanmak.
Evet, o da kaygıyı dağıtıyor. Ve tabii ki beden dili. Dik durmak, göz teması kurmak, doğal jestler kullanmak, bunlar hem karşıya güven veriyor hem de kendimize.
Kendimize de iyiyim, güvendeyim mesajı veriyor sanki.
Kesinlikle öyle. Zihinle beden arasındaki o bağlantı çok güçlü. Mesela derin nefes almak fiziksel bir eylem ama zihni sakinleştiriyor. Olumlu düşünmek zihinsel ama duruşu etkiliyor.
Ve tabii yavaş net konuşmaya çalışmak, küçük hataları da çok kafaya takmamak lazım, değil mi? Herkes hata yapabilir sonuçta.
Aynen öyle. Dinleyiciler genelde sandığımızdan çok daha anlayışlı oluyor. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Sakin kalıp devam etmek yeterli.
Ve geldik son ama belki de en önemli noktaya, pratik. Kaynaklar bunu basa basa söylüyor. Tıpkı bir enstrüman çalmak gibi konuşmada pratikle gelişiyor.
Kesinlikle. Pratik yapmak için fırsat yaratmak gerekiyor. Gönüllü olmak, küçük gruplarda denemek, konuşma kulüpleri olabilir. Hatta kendini kaydedip izlemek bile çok faydalı.
Kendini izlemek zor olsa da evet, hataları görmek için iyi bir yol.
Şüphesiz. Ve bu sürekli pratik sadece tekniği geliştirmiyor. Aynı zamanda o korkuya karşı bir direnç, bir tür e, bağışıklık geliştiriyor. Korku veren durumla tekrar tekrar yüzleşince durum normalleşmeye başlıyor ve kaygı azalıyor.
O zaman toparlayalım. Bu kaynaklardan sizin için çıkardığımız sonuç şu, topluluk önünde konuşma korkusu evet var ve yaygın ama aşılamayacak bir şey değil. Korkunuzu anlayarak, iyi hazırlanarak, doğru teknikleri kullanarak ve bol bol pratik yaparak siz de kendinizi çok daha rahat ve etkili ifade edebilirsiniz.
Ve son olarak size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım.
Bu stratejileri uygulayıp fikirlerinizi daha güvenle paylaştığınızda bu durum acaba hayatınızın veya kariyerinizin başka hangi alanlarına olumlu yansır? Bunu bir düşünün derim. Keşfetmeye devam edin.